Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Eggwars gireceğiz. Evet, farklılık oldu. İki videoda Bedwars olmuştu. Üçüncüsü artık Eggwars olsun. Evet, şimdi önce bakalım yanımızda takım var mı? Kırıkmış. Şurası takım değil galiba. Orta. Adam aşağı düştü ya. Ben şurayı da açayım bari ya. Ne oldu? He, tamam. Ben şuradan biraz altın alayım da obsidian yapıp gideriz hem. Şunları da alalım. Full atak yapacağım ya. Full atak. Saldırı, hücum. Şunları da aldım yeter herhalde. Yetmez. Tamamdır. Zırh. Kılıçlarımızı alalım. Yemek. Blok. Obsidian'i kapatalım da. Şu son oyuncunun şu şeyini sevmiyorum ya. Adam obsidian koydurtmuyor bize. Ana 4 mü? Nasıl 4 ya? Ya Allah Allah. Bütün herkes bana karşı. Evet, altın elma da alırız. Hele şükür. Artık savaşabiliriz. Ne kimse kalmadı. Bir mavi kaldı. Bu ne ya? Savaşamayacak mıyız biz? Mavi nerede? Mavi orada. Kafam kaşındı. Buradan böyle falso alalım. Aa, mavi orası. Gelin gelin bitirek şunları ya. Bak bunlar bilmiyorlar ya.
Oh, altını kırıyor bak. Noob. Bak noob oldu nereden belli. Ben de böyle uçarak kaçarak gelem. Neyine güveniyorsun? Neyine? Aa. Aa, zırhsızlar. Ya vursaydım keşke kill yazılır diye. Bir kırmızı kalmış. Kırmızıyı da bitirelim. İnşallah bizi bitirmezse. Şimdi bu adam nerede? Şuradan elmas alalım da var ya. Gelişiriz. Gelişmeyi bırak, zırh olduk. Ha, bitti. O zaman bu part çok kısa oldu. Bir diğer partta görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese gene selam. İkinci partla daha beraberiz de. O, şu şeyi anlamıyorum, şu oyun mantığını. Solo'da iki tane demir jeneratörü var. Üçlüde bir tane. Böyle mantığa tükürem ya. Heh, normal item olmuş bir de. Abi ben şuradan ortaya yol yapayım ya birazcık. Ha, bitti. Bu kadar da. Alma. Kesin bir yerde daha demir var ya. Varmış. Şunu var az bir şey kaplayayım ya. Ha, bizimki saldırıyor. Allah Allah. Yazık saldıramadı ya. Bak öldürürüm ha. Gelirsem ölürsün. Gelmeyeceğim, senin kankan geliyor. Ya bak blok koyamıyorum bak. Bak shift basıyorum gene koyamıyorum. Geliyorlar. Hop patates kütede. Taktik. Ya ama ya. Adamlar ipe dizdi ya. Yürü lan yürü, yumrukla öldürün şunu. Ha, adam yok olmuş. 10 demir ne ya?
Tamam, sarılardan biri ortaya gitti. Öl öl öl. Sıfır caner. Ya arkamdan geldi ya. Adam şimdi ortayı topladı. Bizim burada demir sorunu var ya. Bir de demir 2 level yapayım. Bak adam demir kılıç almış. Sorunlu. Ben de zırh almadım. Uza şuradan bir. Ah, Allah'a şükür. Allah'a şükür kırıldılar. Ver şunları ya. Şuradaki demiri açalım ya. Ben de bitirmeye gideyim bari sarı takımı ya. Bizim adam öldü. Haydi oğlum, tek kişiyim, gelin işte ya. Heh, bu da bloğum bitti. Ritimli çıkıyor adamlar. Ritimli çıkıyorlar. Atlasana ne olur. Ben gelmeyeceğim. Bak arkamda. Atladı. Sen zaten nasıl köprü savaşına giremiyorsunuz? Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç. Öldüm. Hepinizin beni öldürmüyor. Aa, aldı. 20 tane de altın aldı. Aferin sana. Burada böyle bekle. İyi bari beleş. Ver şunu da levelini yükselteyim bari ya. Yoksa olmayacak böyle ya. Ya. Ya çık burada böyle duracağına ne duruyorsun? Sen kime taktik öğretiyorsun ya? Sen kime taktik öğretiyorsun? Ulan bala. Ya adam düşmedi ya. Evet, montajı buraya kesiyoruz. Adam burada, burada bak. Adam şurada. Adam bizim camın üzerinde duruyor.
Ha, adam burada, burada. Adam bak şurada, şurada. Ne sorunlu musunuz siz ya? Hadi uza sen bir. Gitmeyecek bak, ölecek. Benim sayemde öldü. Ha, ben öldüm. Ha, tamam, kırmızı sırlanmış. Dur bakayım şu adamı ben burada. Ben bu adamlara gidiyorum yalınıyla. Yani altı blokla da bir şey yapılmaz ki mübarek. Arkamda geldi biri. Diğeri öldü mü? Tamam, o öldü. Zırhı gitti onun. İyi var, burayı kimse bilmiyor. Yani şunlardan da bir tane daha ver de. Bir göğüslük alıp gideyim. Tamam, şimdi adamları bitirmeye gidebilirim. Şu Furkan var ya, oynamasını bilmiyor. Kim aldı burayı ya? Gel kırmızılı gel. Gelme gelme gelme. Ne olursun gelme. Gel. Adam lagger ya. Adam ne oluyor ya? Bizim adam bana mı ok atıyor? Görüyorsunuz kimlerle oynuyoruz. Bir tane daha ver de. Tamam yeter bunlar. Görüyorum oynamasını bilmiyor dediğim adam doğru yani. Ya sen şu an zırhlısın ve kırmızıları bitirmen gerekiyor senin ya. Şunu kır bari şuradan. Aldığı yere bak.
Kılıç ver ya, kılıç. Ver şuradan pantol. Alın size, görüşürüz ya. Ben hep öldüm. Neden öldüm? Çünkü savaştım. Oo, adam zırh almış.
Mükemmel bir atlayış. Atla.
<laughs> Adam gitti ya. Ya çıplak çıplak gelecek şimdi, beni öldürmeyi deneyecek. Öldürdü de. Allah Allah. Adam burada. Ben burada. Şurada yani. 1, 2, 3, 4. İnanılmaz. Adam bir gaza geldi. Herkesi öldüreceğini sandı. Sizi bitireceğim artık ya. Bizim adam artık hele şükür gitti ama öldü. Kesin yolda dümdüz gitti ha. Lan bunların hepsi çıplak ha. Şu şu. Şu şu. Başım bu ne ya? Adam sanki kılıçla vuruyor. Lan yeter. Lan düştük düştüm. Ben düşmedim. Uf, çok fena lag oluyor. Obsidiyenler ya. Adamlar obsidiyen çıktı Rıza baba. Oo. Allah Allah, bunlar ne yüreği böyle ya. Bay bay. Allah. Ben zırhsız geziyorum galiba ya. Ha, burayı kimse bilmiyor harbiden ha. Şunları alayım bari ya. Ha. Şunu ver, şunu ver. Şöyle. Amma öldük ya bu oyun. Şuradan blok alalım.
Adamdaki yüreğe bak ya. Oğlum bir yürü git. Bu adamda bir şeylik var ama gerçekten. Bu adam %100 hile. Adam inanılmaz uzaktan vuruyor ya. Ben şuradaki adamı bitireyim var ya. 5-6 yemeği. Abo topuk. Lan telefon tam çalacak zamanı buldu ya. Evet geldim. Aa gidiyor. Evet, kazanmışız ya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.